Tamam. Buyurun Sema Hanımcığım, nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Buyurun sorun. Merhaba arkadaşlar. Kim izleyecekse.
Evet. Evet, değerli arkadaşlar merhaba. Bu aydan itibaren her ay bir yöneticimizle röportaj yapıp sizlerin gelişiminize katkıda bulunmak istiyoruz. Evet, bu ayki konuğumuzsa Elite World Otelleri CEO'su Sayın Ünsal Şınık. Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk Sema Hanımcığım. Her şeyden önce arkadaşlara bir mesajım var. Uzun zamandır çoğunuzla görüşemiyoruz arkadaşlar.
Lütfen.
Maalesef bu korona felaketinden dolayı. Umuyorum en kısa zamanda otellerimizi açarız. Zaten üçünü açabildik biliyorsunuz. Marmaris, Van ve Sapanca'yı. Diğerleri için de biraz işlerin iyileşmesini bekliyoruz. Hepinizi çok seviyoruz. Açacağız inşallah onları da. Evet.
Evet, ilk sorumla başlıyorum Ünsal Bey.
Buyurun tabii.
Turizme sizi çeken hangi özelliklerinizdi?
Valla turizme beni kader çekti. Hiçbir özelliğim yoktu bir kere. Çok basit anlatayım. Tesadüfen oldu diyebilirim.
Hı hı.
Ben liseyi Amerika'da bitirdim. Sonra Almanya'ya okumaya gittim. Ne okuyacağımı da bilmiyordum. Bu 1970 yılları. Ondan sonra lisan okuluna gittim 1,5 yıl. Ondan sonra herhangi bir üniversitenin bir bölümüne girecektim. Daha karar vermemiştik tabiri caizse. Benim mimar bir abim vardı. O da geleceğin meslekleri o zaman için tabii ki. Bilgisayar, bilgi işlem ve otelcilik dedi. Tesadüfen bu ikisini söyledi abim. Ben de ona inandım tabii abim. Bilgi işlem o zamanlar yok denecek kadar azdı. Bir de bilmediğim bir konu. Hadi dedim otelcilik olsun. O zaman Türkiye'de otelcilik de yoktu. Ne okulu, ne insanları, ne şu bu. Almanya'da otelcilik okuluna girdim. Böyle oldu yani benim özelliklerimden dolayı değil.
Pekala. Turizm sektörünü seçmemiş olsaydınız hangi mesleği yapmak isterdiniz?
Çiftçi olurdum, çiftçilik yapardım.
Hı hı.
Çok istiyordum aslında, çoktandır istiyorum. Kesinlikle endüstriyel anlamda yani profesyonel anlamda çiftçi olurdum.
Pekala. Uzun zamandan beri iş yaşamının içerisindesiniz. O yüzden bu sorunun cevabını ben de çok merak ediyorum. Benim için de bir katkı olacak. Zor insanlarla baş ederken kullandığınız teknikler var mıdır?
Aslında çok güzel bir soru ya. Zor insanlarla baş ederken nasıl teknikler kullandığımı ben de bilmiyorum. Bence kendi kendimi tartıyorum bu sorunun cevabını verebilmek için. Ben içgüdüsel yaklaşıyorum. Çünkü zor insan dediğiniz zaman herkesin ayrı zorluk şeyleri var. Yani birisi şu nedenlerden zor, diğeri bu nedenlerden zor, öbürü bu nedenlerden zor. Hal böyle olunca insanlara yaklaşırken ayrı reçetelerle yaklaşmak zorunda.
Evet.
Her şeyden önce niye zor olduklarını bilmek zorundasın ki doğru şekilde yaklaşabilesin. Onun için ben size zor insanlarla gülümseyerek yaklaşıyorum diye böyle bir reçete veremem yani. Kimine katı yaklaşıyorsun, kimine yumuşak yaklaşıyorsun.
Hı hı.
Yani
Yani kök nedeni bulmak gerekiyor aslında insanına göre.
doğal olarak, doğal olarak.
Evet.
Bu aynı doktor ve hasta ilişkisi gibi.
Evet.
Rahatsız hissediyorsunuz kendinizi, doktora gidiyorsunuz, tahliller şu bu.
Hı hı.
Doktor, doktor olmasına rağmen sizdeki hastalıkları keşfetmeden size yaklaşamıyor, reçete yazamıyor. Aynı şey bu.
Evet.
Yani prostatsan başka bir şey, ne bileyim akciğer hastasıysan başka bir şey, kalp hastasıysan başka bir şey gibi.
Evet. Evet. Peki hangi yetkinliklere sahip insanlarla çalışmak size keyif verir?
Valla yetkinliklerden ziyade benim insanlara, yani çalışma arkadaşlarıma bu konudaki yaklaşışım şöyle. Her şeyden önce iyi niyet olması lazım.
Hı hı.
Ondan sonra ikinci şey aradığım, bir kere iyi niyet olmalı. O kötü niyetli olmuyor bu işte.
Hı hı.
İkincisi yetkinlik ve yetenek olarak kendi alanında yetkinlik ve yetenek olması lazım ama benim için bu üçüncü planda. İkinci planda biraz pratik zekaya sahip olması lazım.
Hı hı.
Yani biraz zeki olmaları lazım. Bakın, işi bilmemek hiç mühim değil, öğretilir.
Hı hı.
Ancak bunu öğrenebilecek kapasitede olmaları lazım. Bir insan var, 3 sene eğitimi alıyorsunuz, hiçbir şey öğrenmiyor. Bir insan var, 6 ay sonra canavar gibi. Hal böyle olunca biraz öğrenme yeteneği, zeka gibi unsurların öne çıkması lazım. Yani teknik öğretilir.
Hı hı.
Teknik öğretilir bir tane hariç, bir şey hariç.
Biz artık otelcilikte 20, 30, 40 yaşlarında insanlarız, sizler yani.
Hı hı.
Belli bir yaştan sonra lisan öğrenilemiyor.
Hı hı.
Lisan hariç bütün diğer teknik olaylar öğretilebilir. Lisan zor.
Peki.
Öğrendin, öğrendin, öğrenmedin, bitti.
Evet. Peki, bir diğer sorum, iş yaşamında başarının bir formülü olsaydı ya da bu formülü siz yazıyor olsaydınız bu ne olurdu?
Valla kendi formülümü yazardım, o kadar basit. Bu neydi bu?
Hı hı.
Bir kere yeni yöneticilik kitabında işte özel yaşamınla iş yaşamını ayır, ikisine de ayrı ayrı vakitler ver gibi şeyler yazar. Benim formülüm bu değildi. Benim formülüm bu değildi.
Hı hı.
Bakın doğru veya yanlış diye söylemeyeceğim bu lafı ama. Kendi formülümden bahsediyorum.
Hı hı.
Benim formülüm, ben iş yaşamını her zaman özel yaşamımdan, aile yaşamından, çocuklardan, eşimden çok daha önce tuttum. Hal böyle olunca onlara vermem gereken, yeni çağda artık, onlara vermem gereken zamanı, ondan sonra çabayı, onlarla harcamam gereken zamanları hepsini işe vakfettim.
Evet.
Hal böyle olunca tabii ki başarılı oldum.
Hı hı.
Ama iş ve aile yaşamını mukayese ettiğim zaman aile yaşamından da çok şey kaybettim. Yani çocuklarla ilişkide adeta benim eşim onları büyüttü, şey yaptı.
Hı.
Hiç ben ilgilenemedim. Bu açıdan baktığım zaman evet, tabii böyle bir formül yaptığınız zaman iş yaşamında doğal olarak başarılı oluyorsunuz. Biraz akıllıysanız, altyapınız varsa, bütün vaktinizi de işe vakfediyorsanız doğal olarak başarılı oluyorsunuz.
Hı hı.
Da öbür tarafta da kaybediyorsunuz tabii ki. Bunun bir ortasını bulmak lazım, bir dengesini bulmak lazım. Ben onu yapamadım ama yeni yöneticilere bunu yapmalarını şiddetle tavsiye ederim.
Pekala. Covid öncesi ya da Covid sonrası fark etmez. Her iki dönemde de Elite World'de size mutluluk veren şeyler nelerdir?
Evet. Valla Elite World, ben bu şirkete ikinci oteli yapılırken girdim. 2008 yılının başında.
Hı hı.
Hal böyle olunca patronlarla birlikte tabii ki bu zinciri adeta yoktan var ettik.
Yani şu anda 8 otel. Demek ki 2 çıkar 6 otel yaptık sonuçta.
Hı hı.
Hal böyle olunca burası benim yuvam gibi. Dolayısıyla mesleğimi de seviyorum. Her zaman sevdim. Onun için Elite World'de çalışmak beni mutlu ediyor.
Hı hı.
Ama bundan önce çalıştığım yerlerde de mutluydum. Yani bundan önce Dedeman vardı. Ondan önce ne bileyim Akor otelleri, Etap otelleri vardı. Arada Falez Oteli vardı. Hepsinde mutluydum. Yani mutlu olmadığım bir yer tesadüfen olmadı. Zaten mutlu olmadığın yerde çok fazla dayanamazsın.
Evet.
Ben hep uzun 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 çalıştım. Mutluydum. Sorun yok. Yoktu.
Pekala. Sizi bugüne taşıyan en önemli kırılma noktanız neydi ve o kırılma noktası sizin hayatınızı nasıl etkiledi?
Anlamadım soruyu.
Sizi bugüne taşıyan, yani bugün bir CEO olmanızı sağlayan.
İş olarak konuş.
Evet, evet. Bir CEO olmanızı sağlayan, hayatınızda bir kırılma noktası mutlaka vardır. O kırılma noktası neydi?
Ha, şu anda anladım. Valla CEO'luğa giden yolda benim kırılma noktam ilk otel müdürü olmam.
Hı hı.
Normal bir personelden otel müdürlüğüne geçişti bunun bence kırılma noktası. O da tesadüfen oldu.
Hı hı.
Akor Otellerinin İstanbul Oteli'nde çalışıyordum. Eskiden Etap İstanbul'du bunun adı. Tepebaşı'nda.
Hı hı.
Orada resepsiyonistim. Bir de benim resepsiyon şefim vardı. İkimiz de İzmirliydik. Bu Akor Otelleri, Etap Otelleri İzmir'de bir otel açtı. Benim şefimi, ön büro müdürünü, Teoman Ermete'yi de Allah rahmet eylesin, oraya müdür atadı.
Hı hı.
O gidemedi çeşitli nedenlerden. Beni önerdi.
Hı hı.
Ben resepsiyonistken oraya müdür atandım. Belli bir eğitimden sonra tabii ki bu benim kırılma noktamdı. Ama ben hak etmemiştim yani o gidecek.
Hı. Pekala. Ünsal Bey, son bir soru soracağım size.
Buyurun tabii.
Bu sorumuz şöyle. Kariyer planı yapan, <laughs> tamam peki.
İstersen iki tane.
Kariyer planı yapan genç çalışanlarımıza ve yöneticilerimize neler önerirsiniz?
Evet.
Hani daha az yara almadan istedikleri yolda ilerleyebilmek için.
Bir kere azimli olmalarını öneririm. Bir.
Hı hı.
Altyapılarında eksiklik varsa ne olursa olsun tamamlamaları lazım. Benim bir kariyer planım var.
Hı hı.
Ben bunda çok kararlıyım, ilerleyeceğim diyenlerin hepsi bu yolda başarılı olamıyor tabii.
Bunun için o hedeflediği noktaya ulaşabilmek için bir takım silahlar lazım.
Hı hı. Hı hı.
Yani F&B müdürü olacaksa ayrı bir konu, kariyer hedefi. Ön büro müdürü olacaksa, bilmem ne olacaksa neyse. Her şeyden önce bakın demin söyledim size, teknikler öğretilir.
Hı hı.
Yani bir komiye servis öğretilir, bilmem ne öğretilir, şu bu. Bakın orada tek bir önerim var, daha doğrusu tavsiyem var. Çok gençlere, özellikle genç arkadaşlara bu tavsiyem. Ne yapıp ne edip elindeki bütün parayı verip bu lisan işini halletmeleri lazım.
Hı hı.
Ne olursa olsun turizmdeyiz. Bu lisanlar, hatta artık lisanlar, iki lisan. Bu lisanları cebine koymadan hiçbir hedefe ulaşamaz. Ben size söyleyeyim.
Hı hı.
Önce bu lisanları halledecek. Ondan sonra kariyer yoluna devam edecek. Kariyer yoluna devam ederken biraz da aklı başındaysa, cebinde de bu lisanlar şu bu varsa, işin teknik tarafını bu yolda öğrenir.
Hı hı.
Orada bir sorun yok. Ama bu lisanı halletmeleri lazım. Bugün Türkiye'de turizmde çalışanların en büyük sorunu lisan. Zaten 30 yaşına da geldiği zaman 30 yaşından sonra ne vakti ne de beyni buna yetmiyor. Bu lisanı 30-35 yaşına kadar öğrendin, öğrendin. Sonra öğrenemiyorsunuz arkadaşlar. Ben sonra öğrenirim 50 yaşında, giderim kurslara falan, öyle bir şey yok. Onun için lisanı halledecekler. Lisanı halledecekler, çalıştıkları yerde sebat edecekler. Doğru bir yerde çalışıyor olacaklar. Yani bugün Türkiye'de her işletme personeline kariyer planlaması yapmıyor.
Evet.
Geliyor, çalıştırıyor, bitiyor. Bir de doğru, daha az paraya doğru yerde çalışsınlar. Yani önlerine kariyer planlaması yolunu açabilecek işletmelerde, isimli işletmelerde daha az imkanlarla çalışsınlar belli bir süre. Onlar onu alsın, bu kariyer yolunda el el üstünde tutsunlar. Onun için daha fazla para değil ilk başlarda da daha eğitilebilecekleri yerlerde benim tavsiyem çalışsınlar. Bu arada da lisanı halletsin.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Ama programı kapatmadan önce sizden şöyle bir şey rica edeceğim, eğer mümkünse. Şimdi diyelim ki siz röportaj yapan kişisiniz. Kendinize nasıl bir soru sormak isterdiniz kapatmadan önce programa?
Hangi konuda?
İş konusunda yine, işle ilgili nasıl bir soru sorardınız kendinize?
Valla ben şunu çok merak ediyorum. Sonunda tabii bu iş bitecek de, bu korona ne zaman bitecek de bütün otellerimizi açalım, arkadaşlarımızı işe yerleştirelim gibi bir soru soruyorum kendime.
Evet.
Bunun cevabını ben de bilmiyorum.
Evet, doğru. Evet, zor bir
Şu andaki soru o. Başka bir soru olamaz.
soru. Pekala, Ünsal Bey, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ben hepinizi sevgiyle öpüyorum. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar. Başka bir programda görüşmek üzere.
Güle güle, bay bay.
Bay bay.